Herkese merhaba. O en olmadık anda, uykunun tam ortasında ya da sporun en heyecanlı yerinde bacağınıza saplanan o keskin, dondurucu ağrıyı kim unutabilir ki? Evet evet, kas kramplarından bahsediyorum. Gelin bu can sıkıcı misafirin ardındaki sırları hep birlikte çözelim. İşte tam o an. Hani uykunun en tatlı yerindesinizdir ve bir anda bacağınıza saplanan o sancıyla donup kalırsınız. Neredeyse hepimizin en az bir kez yaşadığı bu tatsız deneyimin ardında aslında vücudumuzun bize verdiği çok önemli sinyaller yatıyor. Şimdi en başta sıkça karıştırılan bir konuyu netleştirelim. Kramp, huzursuz bacak sendromu değildir. Bakın, krampta kasınız adeta taş gibi olur, düğümlenir ve keskin bir ağrı hissedersiniz. Ama huzursuz bacak sendromunda durum farklı. Orada ağrıdan çok bacaklarınızı sürekli hareket ettirme isteği, böyle tarif edilemez bir rahatsızlık hissi vardır. Bu ayrımı yapmak sorunu doğru anlamanın ilk adımı.
Peki, güzel. Bu kramplara sebep olan ne? Vücudumuz bize ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Hadi gelin, şimdi bu olağan şüphelileri bir dedektif gibi tek tek inceleyelim.
Peki bu krampları ne tetikliyor? Aslında liste oldukça uzun. Yetersiz su içmek, yani dehidrasyon bir numaralı şüpheli. Aşırı egzersiz ya da tam tersi gece uyurkenki gibi uzun süreli hareketsizlik de bir sebep olabilir. Hatta hamilelik, dolaşım sorunları veya bazı ilaçların yan etkileri de sıkça karşılaşılan nedenler arasında. Ama biz şimdi bunların temelinde yatan en yaygın faktörlerden birine, elektrolit dengesizliğine odaklanacağız. Elektrolitleri kaslarınızın iletişim ağı gibi düşünebilirsiniz. Magnezyum, potasyum, kalsiyum ve sodyum. Bu muhteşem dörtlü, kaslarınıza ne zaman kasılıp ne zaman gevşeyeceklerini söyleyen kritik sinyaller gibidir. Bu dengede bir bozukluk olduğunda sinyaller karışır ve kaslar istemsizce kasılarak o meşhur kramplara yol açar. Mesela magnezyum gevşe komutunu verirken kalsiyum kasıl komutunu tetikler. İşte bu hassas dans bozulduğu an sorun başlar. Peki, o keskin ağrı aniden vurduğunda ne yapacağız? Panik yapmak yerine anında rahatlama sağlayacak bu basit ama inanılmaz etkili adımları uygulayabiliriz. İşte size kramp anında hayat kurtaran üçlü. Birincisi, kramp giren kasın nazikçe esnetin. Diyelim ki baldıra kramp girdi. Hemen ayak parmaklarınızı yukarı, yani kendinize doğru yavaşça çekerek kası uzatın. İkincisi, o sertleşen bölgeye hafifçe masaj yapın, ovalayın. Ve son olarak sıcak bir havlu veya kompres uygulamak kasların gevşemesine ve kan dolaşımının artmasına müthiş yardımcı olacaktır.
Ve işte en kritik uyarı, aman dikkat! Germe hareketini yaparken kesinlikle aceleci ve sert davranmayın. Zaten kasılmış, gergin bir kası bir de zorlarsanız rahatlama yerine daha fazla hasara yol açabilirsiniz. Unutmayın, amacımız onu nazikçe uzatarak rahatlatmak, koparmak değil.
Anlık çözümleri öğrendik, cepte. Peki ya bu krampların hiç yaşanmaması için ne yapabiliriz? Şimdi odağımızı proaktif olmaya ve bu sorunu kökünden çözecek uzun vadeli önlemlere çeviriyoruz. Kramp önleme stratejisinin en lezzetli kısmı tabii ki beslenme. Sofranızı adeta bir kalkan gibi kullanabilirsiniz. Mesela magnezyum için badem, ıspanak, hatta bitter çikolata. Potasyum için muz ve avokado, kalsiyum için de yoğurt ve brokoli gibi besinleri diyetinize eklemek, kaslarınızın ihtiyaç duyduğu mineralleri almanın en doğal ve en keyifli yolu.
Ve tabii ki belki de en temel ama en çok ihmal edilen kural su içmek. Yeterli hidrasyon, yani vücudu susuz bırakmamak, elektrolit dengesini korumanın ve krampları önlemenin en basit, en ucuz ve en etkili yoludur. Bu sizin ilk savunma hattınız. Gün boyunca su içtiğinizden emin olun.
Şimdi, kramp konusundaki başrol oyuncularından birine, yani o meşhur usta mineral olarak da bilinen magnezyuma daha yakından bakma zamanı geldi. Şimdi sıkı durun. Oldukça şaşırtıcı bir bilgi geliyor. Konunun uzmanlarından Doktor Ahmet Özyiğit'in de belirttiği gibi, kan testinizin normal çıkması her şeyin yolunda olduğu anlamına gelmeyebilir. Çünkü asıl sorun çok daha derinde, hücrelerinizin içinde gizli olabilir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Şöyle ki, vücudumuz çok akıllı bir dengeleme mekanizmasına sahip. Kandaki magnezyum seviyesi düştüğü anda hayati fonksiyonları korumak için hemen kaslardaki ve kemiklerdeki depolardan magnezyum çeker. Sonuç, kan testiniz normal çıkar ama aslında kaslarınız ve hücreleriniz magnezyum açısından fakirleşmiştir. Yani sorun perdenin arkasında sessizce devam eder. Eğer takviye kullanmayı düşünüyorsanız, her magnezyumun aynı olmadığını bilmek çok önemli. Bu iş biraz doğru anahtarı doğru kilide takmaya benziyor. Örneğin kas krampları için genellikle magnezyum sitrat önerilirken, uyku kalitesini artırmak ve gevşemek için magnezyum glisinat çok daha etkili olabilir. Kronik yorgunluk içinse magnezyum malat ön plana çıkıyor. Gördüğünüz gibi alım zamanları bile formuna göre değişebiliyor.
Magnezyum takviyesinden en iyi şekilde faydalanmak için birkaç püf noktası var. Emilimi artırmak için genelde yemeklerden iki saat sonra, yani mide boşken alınması tavsiye ediliyor. Ayrıca D vitamini seviyenizin yeterli olması da emilimi olumlu etkiliyor. Ve en önemlisi, altın kural, her takviyede olduğu gibi başlamadan önce mutlaka ama mutlaka bir hekime danışmalısınız.
Kendi kendimize uygulayabileceğimiz pek çok yöntem var, evet. Ancak bazı durumlar profesyonel bir değerlendirme gerektirir. Şimdi gelin o kırmızı çizgilere, yani ne zaman doktora gitmemiz gerektiğine bakalım.
Eğer kramplarınız çok sık ve dayanılmaz derecede şiddetli ise, basit önlemlere rağmen bir türlü geçmiyorsa, kramp olan bölgede şişlik, kızarıklık gibi ek belirtiler fark ediyorsanız ya da kaslarınızda genel bir güçsüzlük hissediyorsanız, işte o zaman durumu ertelemeyin. Bu belirtiler altta yatan başka bir sağlık sorununun işareti olabilir ve bir doktora danışmak en doğrusu olacaktır. Sonuç olarak kas krampları sadece can sıkıcı bir ağrıdan ibaret değildir, çoğu zaman vücudunuzun size gönderdiği bir mesajdır. Belki de size daha fazla su iç, doğru mineralleri al ya da sadece biraz dinlen diyordur. Bu sinyalleri doğru okumak ve vücudunuzu dinlemek daha sağlıklı ve ağrısız bir yaşamın anahtarı. Peki, siz kaslarınızın gönderdiği sinyali dinliyor musunuz?